Onur'la tanıştığımız zamanlar hala aklımda. Nasıl heyecanlanırdım onu görünce, sesini duyunca. O zamanlar onunla evleneceğimi söyleselerdi hayatta inanmazdım. O kadar ulaşılmazdı ki benim için. Ama sonra bir fark ettim. Ben nereye gelsem peşimde. <laughs> Abuk sabuk bir şeyler anlatıp duruyor. Heyecanlanıp saçmalıyor. <laughs> O zaman bilmiyordum tabii. Adamın aşkını anlatma yöntemleri biraz farklıymış. Şimdi sorduğumda üzerimde ne olduğunu bile hatırlıyor.
Sahi mi?
Artık nasıl incelemişse. <laughs> Ah, ah. O ilk heyecanlar maalesef hiç kalmıyor. Oysa ilk aşkın ilk günleri ne güzel değil mi? Tanışma, keşfetme heyecanı.
İlk geldiğimde Mehmet benden kaçacak delik arıyordu. Zaten düğünden de kaçmıştı. Biliyor musun, aylarca ayrı yatakta yattık. Benden hep uzak durdu. Halbuki ne hayallerle gelmiştim ben. Beni istediğini sanmıştım. Yıllardır aşık olduğum adam beni fark etti dedim. Allah'ım ne kadar safmışım. Gördüğün gibi bizim ilk günlerimiz çok heyecan verici sayılmaz.
Aman geçti gitti o günler. O zamandan bu zamana neler geçti. Hem artık sizin için de her şey yoluna girdi.
Yoluna girdi değil mi? Eminsin.
Tabii ki.
O kadar tuhaf bir duygu ki. Yani bu dünyada yaşayan, soluk alan, küçücük, her şeyden habersiz bir oğlum var benim. Oğlum. Demesi bile o kadar tuhaf geliyor ki insana. Çok küçük kaptan. Ona nasıl açıklayacağız bilmiyorum. Bizi anlayabilecek mi? Bilemiyorum. Sence ben iyi bir baba olacak mıyım?
Merak etme. Çok iyi bir baba olacaksın. En azından benden şanslısın. Ben Defne'nin bebekliğini kaçırdım.
Meğer biz ne zalim kadınlara aşık olmuşuz kaptan.
Bir şey soracağım. Nihan'a hala aşık mısın?
Ne yapıyormuş?
Şarkı söylüyor.
Ne yapıyor?
Şarkı söylüyor anne Nihan. O kadar mutlu ki dünden beri. Uzun zamandır ilk kez onu böyle görüyorum.
Aman nazar değmesin. Şeytan kulağına kurşun. Ben de görüyorum çocuğum da. Bilmiyorum ki olacak iş mi bu? Sonu iyi olsun, ne diyeyim.
O geldiğinden beri benden kaçıyor sanki. Huyu değişti Pınar. Bir de bana hassas yakın davranmaya çalışıyor. Bu nazik olma çabası beni daha da korkutuyor Pınar. İçimi acıtıyor.
Gümüş, kendini yıpratma. Lütfen. Bir sorun kalmadı. Nihan da gitti zaten.
Gitti mi acaba? Emin misin?
Gitti canım, gitti. Onur söyledi.
Onur nereden biliyor?
Görmeye gitmiş.
Benimki de ne kadar saçma bir soru oldu değil mi? Tabii ki görüşecek. O sizin arkadaşınız.
Lütfen artık bunları düşünüp üzme kendini. Mehmet de birkaç güne toparlar kendini. Bak, bu şoku da atlatacaksınız, gör. Hem Nihan burada olsaydı kesinlikle haberimiz olurdu.
Ben niye öyle hissetmiyorum Pınar?
Bence sen kuruntu yapıyorsun sevgili yengecim. Hadi kalk. Kalk. Bak şimdi seni nereye götüreceğim.
Nereye?
İkimizin de içi açılacak. Çok eğleneceğiz.
Pınar çok geç oldu ya. Eve gidelim. Mehmet...
Aa, itiraz yok. Hem Mehmet buraya gittiğin için kızacak değil ya. Hadi kalk. Kalk.
Allah Allah. Nereye gidiyoruz şimdi?
Büyük de buranı görmüyor musun?
İyi bak cimcime, emin misin?
İyi tamam, ver o zaman.
Tamam. Olmaz. Bu nerenin?
Hala bununla mı uğraşıyorsunuz babacığım?
100 parçası var. Hastalık gibi. Sardı mı bitirmeden bırakamıyorsun.
Aa, bu arada akşam yine baş başayız. Çocukların hepsi dışarıda.
Hayır bir kere ben buradayım, görmüyor musunuz?
<laughs> Tamam cimcime, buradasın, kızma. <laughs> O zaman arayalım da müsaitse Bahar'ı da alıp bir kahve içmeye çıkalım. Kaç gün oldu aramadı çocuk. Bir sıkıntısı vardır belki.
Şuna özledim burnumda tütüyor deseniz ya babacığım.
<laughs> Neyse ne işte, sen ara vakitlice.